De bana eşlik edip kanalıma abone olur, beni takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada bir sonraki e, şehir neresi olsun yazarsanız yorumları çok sevinirim. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Şırnak'a gidiyoruz. Evet, sabah uyandım. Saat onda arabam beni alacak ve havalimanına gideceğim. Oradan Şırnak'a gidiyoruz. Evet. Havalimanındayım, geldim. Küçük bir e, renklendirme yaptım yüzüme. E, işte B B krem gibi. Neyse, zaten check-in işlemlerimi yapmıştım ben. Uçağın kapısına doğru gidiyorum. Bir kahve alacağım. Kahvaltıyı hazırlayıp yapmıştım evde. Vaktim olmadı evi toparlamaktan. O yüzden şimdi bir kahve alacağım ve e, kapımız belirlendiyse kapımıza doğru gideceğim. Küçük bir bavulla bir günlüğüne seyahatimiz başlıyor. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız küserim. Sadece kanalıma abone olanlar ve beni takip edip beni sevip zili açanlar izleme devam etsin. Görüşürüz. Ben süper akıllı Sevda olarak dış hatlara, hep Çinlileri buraya getirdiğim için dış hatlara doğru gittim. Yanlış gittim, kayboldum. Neyse, <laughs> kapıyı bulmaya çalışıyorum. Kaybolurum tabii ki. Ben yeni havalimanından hiç uçmadım ki iç hatlar. Kapıyı bulamamam çok normal. Hep yurt dışı için geldim buraya. O yüzden kaybolmuşum. Haklı bir kayboluş bu. <laughs> Neyse, bu arada içeride baya baya alışveriş merkezi gibiymiş. Yeni fark ediyorum. Allah'ım sen beni durdur ya Rabbim. Hoş geldim Şırnak. Bir şey söyleyeceğim, geldim. Arkadaşım alacaktı beni. O daha gelmemiş çünkü uçak çok erken indi. O yüzden ben de birazcık, Allah ben de birazcık yürüyeyim dedim ama kızlar falan böyle uçakta, aynı uçakta olduğumuz insanlar bırakalım falan dedi ama gelir gelmez Doğu'nun o kültürünü yaşıyorsunuz aslında. Tabelalardan <laughs> insanına kadar o kadar belli oluyor ki e, bizden insanların içine gelmişiz ha. Yemin ederim çok güzel.
Şey, Şırnak Havalimanı'na İdil çok yakındı. Öyle bir geldik, bir tur attık. Şehir merkezinde gezdik ama ona ayrı özel bir gün ayırmak lazım. Çok fazla gezilecek tarihi yeri var içeride. Şimdi biz nereye gidiyoruz bu sefer? Cizre. Önce Cizre'ye gidiyoruz, sonra Silopi'ye gideceğiz. Cizre'de görüşürüz. Çok güzel bir yerdeyiz. Bu taraf Gabar. Hemen dönüyoruz. Bu tarafta Cudi. Kasrik Boğazı'ndayız şimdi. Burada yemek yiyeceğiz. Yağmur mu yağmış suyun rengi böyle?
Yok.
Uzaktan çekersek daha güzel gözükür aslında, biliyor musun? Ne kadar güzel.
Sonra Cudi'nin başı.
Sanki mağaralar var değil mi?
He.
Son zamanlarda geldiğim en güzel yerlerden birisi. Hafif su bulanık ama gerçekten müthiş bir yer. Hemen size göstereceğim tabii ki. Ama öncesinde anlatmak istiyorum. Cudi Dağı'nın başlangıcı, Gabar Dağı'nın başlangıcının tam ortasında Kasrik'teyiz. Buraya yemek yemeye geldik. Ee, çok güzel böyle kenarlarda restoranlar var. Şu an gerçekten o kadar güzel bir manzaranın içindeyim ki anlatamadığım için de size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Hemen şurada mağara var bir tane. Yakınlaştıracağım ve onu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi eskiden buralarda yaşam varmış arkadaşlar. Yani bir sürü ev varmış şu taşların, oyukların içerisinde. Müthiş bir manzaradayım şu anda. Ailece gelip piknik yapanlar, balık tutanlar. Yani gerçekten Türkiye'nin her yeri çok güzel. Her yeri muhteşem güzellikte. Bir de kıymet bilebilirsek çok daha muhteşem olacak. Şu suyun sesinde çok güzel bir yemekle devam edeceğiz şimdi.
Ya bak.
Şimdi biz ne kadar hesap ödeyeceğiz buraya?
Vallahi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bakayım. İstanbul'da yok. İstanbul'da böyle bir şey yok zaten. Bunlar hepsi ekstra para <laughs> olarak satılıyor. Bu da benim Adana'm. Tam şurada <laughs> yağmur yağıyor. Ben de buradayım, burada yağmıyor. <laughs> İnandıramam belki ama yemin ederim bak, suya bakarsanız damlacıkları görürsünüz. Oraya yağmur damlaları düşüyor. Şuradayım, yağmur damlası bize düşmüyor. <laughs> Tam tepemizde bulut yok çünkü. <laughs> Saçma ama böyle şu an değişik bir an. Ama bayağı yağmur yağıyor suya bak. Şu tarafta.
Şırnak'ın çok güzel bir manzarasındayım şimdi. Cehennemderesi diyorlarmış yanlış öğrenmediysem eğer. Kaç kilometre geldik biz buraya?
Cizre'den buraya kırk kilometre.
Cizre'den buraya kırk kilometre gelince bu muhteşem manzarayı siz de görebilirsiniz. <laughs> Neydi bir dakika ilçenin adı? Ha, Güçlü Konak. Bir de aş- aşağıda bir tane kasrı var.
Kasr Aludino.
Heh, ben söyleyemiyorum. <laughs> Dalga geçiyorlar çünkü ben söylediğim zaman gırtlaktan konuşamadığım için. Oraya doğru da gideceğiz şimdi. Ben geldim arkadaşlar. Tam şurada gördüğünüz tarihi bir yer. Ee, biz de internetten okuduk. Söyle, söylemim yanlış olabilir ama Kasre Elodino. <laughs> Gırtlaktan konuşamadığım için bir ton farkı oluyor. Şimdi nasıl bir yerdeyiz göstereceğim. Bu arada az önce videomuzu çektiğimiz yer şu dağın tepesiydi. Biz orada çektik. Aşağıya indik. Şöyle bir suyun kenarında. Bu kasrı var arkadaşlar. Bir suyu da göstermek istiyorum. Suyun temizliği. Arabaya bindik çünkü gerçekten çok soğuk. Hava da kararmaya başladı. Gündüz ne kadar sıcaksa gece de o kadar soğuk oluyor. Biz şimdi Silopi'ye gidiyoruz. Bir kırk kilometre mi var? Ortalama kırk kilometre sonra artık dinleneceğim birazcık. Gözünüzü açtınız, kapattınız, ben geldim. Çok güzel bir oteldeyim. Zaten en iyi otel bu diye biliyorum burada. Otel odasını göstereceğim. Ben de cuma akşamı kaçırdım. Ee, Yalı Çapkını'nı <laughs> izliyorum bu arada. Oda böyle kocaman. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir de banyoyu da hemen göstereyim size. Grand Otel Silopi'de. Şöyle merkezde zaten. Kocaman bir banyosu falan var. Şurada da ben varım. Bugün ben bir kahve falan içtim. Kendime geldim, toparlandım. Bugün e, Memuzin Türbesi'ne gideceğiz. Bugün e, bir de şöyle bir şey daha açıklamak istiyorum. üç yüz altmış beş gün, yani bir yıl içerisinde seksen bir tane ili, yetmiş ikisini gezmiştim ama yeniden başlayıp seksen bir ilde e, gezeceğim ve siz de bana eşlik edip kanalıma abone olur, beni takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada bir sonraki e, şehir neresi olsun yazarsanız yorumları çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Memuzin Türbesi'nde görüşürüz.
Şu gördüğünüz Türkiye sınırı. Suriye ile aramızdaki sınır. Abdaliye Medresesi'ndeyiz şimdi. Hala kullanımda olan, eğitimde görülen bir medrese. Şu an bahçesindeyiz. Memuzin Türbesi'nin olduğu yere geldik. Ee, kurallara uygun bir şekilde aşağıya ineceğiz ve çok eskiden yaşanmış bir aşk hikayesi. Bu aşk hikayesi ilahlaşmış. Memlezi'nin aynı mezarda, arkasından, arkalarında da e, Bekir'in, yani onları ayırmaya çalışan adamın mezarı şimdi aşağıda, onu da göstereceğim size. Bu da kırmızı medrese arkadaşlar. Kapalıydı, o yüzden gidemedik. Cizre Kalesi, Kürtçe adıyla Bırca Belek. Restorasyon çalışmasından dolayı içeri giremiyoruz ama dışarıdan aslında hepsini gösterdim size. Ee, bayağı büyük. Yeniden inşallah düzgün bir şekilde restore ederler. Çünkü ülkenin genel olarak problemi düzgün bir şekilde restore etmeden e, yeni taşlarla boyamaları aslında hiç sevmiyorum ama. Gördüğümüz, görmediğimiz eksiklerimizin de olduğu bir Şırnak gezisine burada veda edelim. Şimdi şimdi e, Cizre'yi size böyle uzaktan göstereceğim güzel manzarasıyla. Şuradan başlayalım. Bütün Cizre'yi görebildiğiniz havalimanına giderkenki yol. Bu taraf Suriye zaten.
Lütfen dikkat! Türk Hava Yolları T K yirmi altı altmış yedi sefer sayılı İstanbul uçan kalkış için hazırdır. Yolcularımızın bir numaralı kapıya gelmeleri rica olunur. Bu sizler için yapılan son çağrıdır.
Hala kanalıma abone olmadıysanız küserim.